<laughs> Koptum. L1 Üçgen En-Nesyri Mourinho ile Fenerbahçe neler yapacak videosu. Buyurun. Ateşini çağırıyor.
En-Nesyri değil ha, En-Nesyri. Çünkü dün <laughs> muhabbette 5-6 kişi düzeltmek zorunda kaldım.
En-Nesyri.
Onu bir söyleyeyim. Tam bir var ya öyle İngilizler tilki derler.
Abi Ufuk abi niye selamun aleyküm aleyküm selam demeden giriyor ya?
Çakal desem yanlış anlaşılmam değil mi? Doğu Bey gibi demiyorum yani. Ne aslanı çakal bu Esat diyor. Öyle değil. Hani bu sezon güzel goller izleyeceğiz millet. Hazırlanın. Bir yanda Icardi, bir yanda Immobile ve de En-Nesyri. Bitiriciler Ligi'ne hoş geldiniz. Elimde güzel veriler var.
Oğlum şakasız bu sene çok daha güzel bir sezon olacak ya. Bak harbi diyorum. Bu sene çok daha güzel bir lig izleyeceğiz ya.
Daha önce Yusuf El Arabi'nin elinde tuttuğu bir rekor olan La Liga'da bir faslının tüm zamanların gol rekorunu kırdı.
Her sene daha iyi bir lig izleyeceğiz. Her sene.
<laughs> Öyle şeyler değil tabii. Yine de bir tane daha söyleyesim geldi, kusura bakmayın. Ocak 2021'de iki maç üst üste
Bu sene futbol manyağı olacağız. Bir Beşiktaş maçını izleyeceğiz. Bir Galatasaray maçını izleyeceğiz. Bir Fenerbahçe maçını izleyeceğiz.
hat-trick yapıyor. 1940'larda yapılmış en son. Campanella Berrocal yapmış. Tarihte bunu yapan 3. Sevilla'lıymış. Arada var 70 sene. Evet, gereksiz bilgiler. Ben daha çok ne oynar, nasıl tip forvet o konuda veriler sunacağım bu arada. Vedat Muriç'le de konuştum. Aynı ligdeler diye. Onu bir vereceğim size. Siz de bu 3 golcüden yani Icardi, Immobile ve En-Nesyri'den hangisi kaç gol atar bir tahmin oyunu başlatalım. Yorumlara yazın. Tahmininizi de unutmayın ki sezon sonu bilenin havasını buradan bizzat ben atacağım. Ona göre. Tamam.
Hadi Jrokez.
Güzel insanlar.
Yaptım oğlum.
Ha duymadım. Ben yeni geldim, özür dilerim.
Jose Mourinho'ya dikkat edin. Euro 2024'te en çok İspanya'nın oyununu övmüştü. En son kazanınca da hak eden
Kaç dedin?
Kim?
Sen.
Kime?
Üçüne de.
En-Nesyri'ye mi?
En-Nesyri, Icardi, Immobile. Üçüne de tahmin yap.
Abi Icardi 25.
Tamam.
Icardi 25, Immobile 30, En-Nesyri 35.
<laughs> Ha siktir.
kazandı diye paylaşım yapmıştı. Hatırladınız mı?
Kuş da açtık abi.
Tamamen objektif.
Kuş açtık geri mi geldi?
Acaba diyorum bu iki transferden sonra oradan bir ilham, bir esinlenme mi olacak?
Tamamen objektif. Kolay gelsin.
Bu arada forvet tercihine bakar mısınız? Tam bir kenarlar çalışsın, içeriye bıraksın oyuncusu oldu. Ceza sahasına çok adam sokmalı bir sistemmiş gibi duruyor.
Kolay gelsin.
Geçen sene çok dönen muhabbetti arkadaş arasında. Icardi Fener'de olsa kaç gol atardı diye. Hani Tadic çok besliyordu ya. Çünkü adamın güme giden 20'den fazla gol pası var biliyorsun. Rekor geliştireceği oyuncu En-Nesyri işte. Kafasına at, ayağına at, önüne at, sol ayağına at.
Tabii canım. At. At. Full at.
Solla çok gol atıyor. Gollerinin %20'si sol ayakla atılmış. Bunları yaparken de hareketli, oyunu
Ya bu adamın golünü çalmış ya.
Abi ona soruyor ya. Gollerin %20'sini sol ayakla atıyorsa nasıl en fazla solla atmış oluyor?
Ya geri kalanı kafa çünkü amına koyayım.
Allah Allah.
Anlarında bir sol ayak bir sağ ayak derken kafa karıştırma mı dersin? Savunmayı zorda bırakma mı dersin? Çakal o yüzden dedim işte. Bir de zıplaması var tabii. Allah Allah. Çatlıya da darbeli vuruyor. Yani onu geniş zamanda ayrıca inceleyeceğim.
Abi çok güzel kafa vuruyor ya.
Hani çok yükseğe çıkarak mı yapıyor onu? Tam desteği nasıl alıyor? O güzel konu. Şimdi Ekspres'teyiz ama Pele'nin benim bildiğim ölçüyorlar. 1.73 boyla 2.95 zıplıyor.
Abdullah kim ya? Abdülkerim'i geçemez. Dostum bu adam Ramos'un üstünden kafa vurdu. Abdülkerim'in üstünden mi vuramayacak? Lütfen biraz objektif olalım abi ya.
Cristiano Ronaldo da 1.87 ile boyuyla 2.93'ü görüyor.
Biraz objektif olalım ya.
Neyse biz elde olan verilerle devam edelim madem.
Necip'ten vuramaz. Onu düşünmem lazım.
Doğru.
Onu düşünmem lazım.
Doğru. Neci yapamaz.
Onu düşünmem lazım.
Olabilir, olabilir.
Abi düşünme direkt söyle
Comparisonator'dan son 2 seneki
Onu
yani yapamaz.
rakamlarına baktım, karşılaştırdım.
düşünmem lazım.
Golü atmış. Golle biten atak aksiyonunda bulunması artmış. İsabetli şutu aynı. Driblingi neredeyse aynı. Toplam şansında falan azalma yok adamı, tamam mı? Gole dönüştürme yüzdesi de %18'den 34'e çıkmış. İyiyken geliyor yani. Üçünün atacağı güzel goller için TSE'de akredite olmayı düşünüyorum. Siz görüntü izlerken öyle toparlayayım bari. Onlar da tabii torpili bırakıp artık bizi de kabul ederlerse TSE'de bakacağız. Güzel bir tercih gibi duruyor. Çok iyi bitirme. Ceza sahası içinde o direnci gösterme. İyi de top sürme var. Ve zeki oyuncu dediğimiz gibi. Yaşı da 27. Sevilla'nın 4-3-3'ünde de işledi. Bazen solunda sağında da oynadı ama oraları da harika yapsaydı bugün bu transferden bahsedemiyorduk, onu da diyeyim yani. Böyle tam bir Şampiyonlar Ligi takımı deriz ya o seviye için. Oyunu rakibi bağlayan bir oyuncu da olması gerekiyor ya. Vedat Muriç de söyledi onu. Vedat Muriç'e sordum. Sonuçta aynı ligin oyuncusu, aynı mevki falan, net bilgi verir diye. Ne yazmış şimdi aynıyla okuyacağım size. Ceza alanı golcüsü. Hava topu bu kadar iyi olan bir forvet uzun zamandır görmedim. İnanılmaz sıçrama özelliği var. Bence tek zayıf olduğu konu takımı oynatması. Yani tek pivot santraforlar. Mesela Dzeko takımı müthiş oynatıyordu. Onda bu yok. Var ama yeterli değil. Şahsi fikrim onun dışında alışma sürecini atlatırsa çok gol atar. Aslında bu kadar güzel insanlar.
Hadi inşallah.
En-Nesyri yaratıcı değil, bitirici forvet, tamam. Vedat Muriç'in sözleri yeterliydi.
Tamam.
Ben de işte daha önce anlattığım Fas'taki 6. Muhammed Akademisi'nin ürünü olduğunu falan söylesem olurdu. Oradan Malaga'ya, Leganes'e, en sonunda 20 kağıda Sevilla'ya.
Kolay gelsin.
Belki saha içinden iki ilavem olurdu bu notlara. Birincisi Fenerbahçe'nin duran top setlerini merak ediyordum zaten. Yeni sezonda bu kafacıdan sonra merakım iyice arttı. Hatırla, İspanya mıydı o rakip Dünya Kupası'nda attığı kornerden? Rakip önemli değil de bayağı darbeli yine. Yok, Portekiz'de attı o başka. O da ya.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Bu konuda da bana çok kişi katılacaktır. Ufuk abi sen lafını unutma. Abi şu bizim liglerde artık formanın üstüne yazılsın ya şu isimler.
Artık şu isimler formanın üstüne yazılsın abi.
Nasıl?
Altına yazılmasın ya.
Bence altı daha güzel oluyor ya.
Hayır abi, çok kötü duruyor. Berbat duruyor ya. Berbat. Berbat duruyor ya.
Kanka ama sponsor var orada.
Gerçekten mantıksız yani.
Orada sponsor var. Ne yapıyorsun?
Altı al abi sponsoru. Altı al sponsoru.
Kabul edecek mi sponsor?
Daha çok para.
Lan niye kabul etmesin? Aynı mantığa geliyor.
Yani falan. Bir de neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu Kuzey Afrikalılar için işte Faslılar için falan çok negatif sözler de söylendi ya bizde.
Sponsoru altı al abi. Kolay gelsin.
İşte disiplinsizler, uyumsuzlar falan.
Bir de evet fontları da düzelsinler ya.
O doğru mudur, öylesine söylenmiş midir? O açıdan da artık test olacak benim için ama öyle çıkarsa, çünkü Maxim'in falan da var, zor. Ama Jose Mourinho işini bilir abi. Yolda da çevirip soran kardeşlerimiz oluyordu bana. Nasıl transfer abi falan, onlara da aynısını söyledim. Artık Mourinho var. Yani o kadar büyük adam getirdiniz, artık onu da yargılayarak başlayamayalım. Hoca istediyse nokta. Öyle yani. Bakalım İspanya esintili bir Fenerbahçe mi izleyeceğiz? Merak ederim. Orada da hadi topu Semih Sezerli'ye atayım. Onun yorumlarıyla bitireyim. Konuştuk bu konuyu çünkü dedim yayınlayacağım. Ben yorum okumaya <laughs> alta geçiyorum.
Mourinho'yu düşünüyorum. İkinci bölgeye bir takım savunması çizecek. Bu noktada arka taraf boş kalacak ve arkaya sarkabilen En-Nesyri gibi bir oyuncuya sahipsiniz. Dribbling özelliği var. Fuleli ve atletizmde çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz ki iki formülde kullanacak bence. Merkez santraforlu Dzeko ile beraber oyunu bir. İkincisi merkez santraforsuz Dzeko'nun olmadığı oyunda da içeride dolaşım sağlayan, kutu içini boşaltan, tekrardan driblinglerle giren bir oyuncu olacak En-Nesyri. Asist özelliği düşük, kariyerinin toplamında 9 asist yapmış ama Mourinho derse ben seninle burada işbirlikçilik istiyorum. İşte o zaman Dzeko ile En-Nesyri buluşması kariyerinde yaptığı 9 asist katkısının tamamını bir sezonda Fenerbahçe'de verebilir.
Teşekkürler.
Soner abi değil mi ya bu?
Kolay gelsin. Ne?
Abi bu mu video?
Video bu. Ha.
Şey dur o şey.
Hayır, bu değil.
Geldi gene.
Bu değil.
Bu değil değil mi?
Aleykümselam. Gel. Buyur kardeşim.
Bu değil abi ya. Bu değil ya.
Tamam.
Abi.
Ne videosu arıyorsun?